Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den almış olduğum Polosmart on bin miliamper akıllı powerbank'imizi tanıtacağız. Öncelikle kutusundan açarken şu şekilde ilk önce bir şarj kablosu, daha sonra garanti belgemiz çıkıyor. Ben bunu daha önce açtım, size tanıtmak için açıyorum tekrardan. Şöyle bir powerbank'imiz çıkıyor. Güzel, telefon gibi falan. Daha sonra iki tane U S B çıkışı ve bir Type-C, bir de micro U S B çıkışı oluyor. Ve şuradan da açabilirsiniz. Ayrıca de açmadan önce eğer ki şu şekilde takarsanız otomatikman açılıyor zaten. Bakın. Ama galiba telefonu da takmamız lazım. Evet, telefonu da takmamız lazım. Şimdilik bunu boş verelim. Şurada açma kapama tuşu var. Şuradan bastığınızda ise <clears throat> görünüyor. Ben denedim bunu, yaklaşık beş saatte şarj oluyor. Çok iyi. üç yüz altmış dokuz T L'ye aldım. E, fiyat performans bakımından gayet iyi. Almak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Görüşürüz. Kanala abone olun.